Bisikletiyle uluslararası geziler yapan Demir Atlı Adam lakaplı Gürkan Genç, gezdiği ülkelerin köylerinde, şehirlerinde binlerce kilometre pedal çevirip tarihi ve doğal güzelliklerin fotoğraflarını çekiyor. Genç, toplumların kültürlerini ve yaşamlarını görmek, anlamak için onlarla birlikte yaşıyor. Edindiği tecrübeleri ise internet sayfasında ve gittiği ülkelerin okullarında öğrencilerle paylaşıyor. Demir Atlı Adam son olarak Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesindeki Cumhuriyet İlkokulu'na konuk oldu. Online ortamda öğrencilerle bir araya gelen genç, Şanlıurfalı öğrencilerle bir saatlik söyleşi gerçekleştirdi. Öğrencilerin merak ettiği soruları yanıtlayan genç, dünya turunda Şanlıurfa'ya geleceğini belirtti. Şanlıurfalı öğrencilerle tanışmak istediğini kaydeden genç, okul müdürü Hasan Yıldız'a da ciğer yiyeceğinin sözünü verdi.